Beyaz hocaylasın.
Ömer hocam bu senin mi benim mi?
Yok, benimki burada. Hazırlanın.
Tamam abi.
Suyun görürsen de.
Tamam abi.
Ben Hazro'da ilk defa giriyorum.
Tamam, sıkıntı yok. Sen
İlk ekipte
Tüpünü de al Mehmet abi. Senin malzemen hangisi abi? Elbise de al. Elbise. Tamam. Al abi. Resim alacağım. Sonra resimleri gruba atmadan sileceğim. Abi pal paleti çıkar ayağından üst tarafa geç, bir daha tak. Zaman var.
Video yani.
Video. Evet.
Eyaz hocam biraz çekin bayrağı.
Tamam.
Tamam durun, yeterli yeterli. Yeterli.
Ben ondan yana gidiyorum zaten. İnsan küçük olmasın. Her destek taraftan.
Ayşe hocam çekin biraz.
Şu an kimse çekmiyor ama poz Ben
Tamam maşallah. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.
Bravo. Tamam.
Dikine evet. Biri öne gelsin. Öne gelsin.
Üç o şey aynen.
Öne gelsin.
Biraz çekin geriye doğru. Geride.
Bozma bozma hocam bozma.
Abi. Hadi şöyle bir düzeltelim düz. Evet.